Başlıyoruz. Götür bakayım.
Geldi arkadaşlar.
Sonuna geldi arkadaşlar.
Seç bir tane.
Ay.
Bakalım kim önce oyuna başlayacak?
Zeynep sen.
Açayım mı?
Hayır.
Hayır, açmıyorsunuz. Bakalım önce kim oyuna başlayacak?
Aa!
Kapat gözünü.
Kapat gözünü, mızıkçılık yapma Ali.
Gözünüz kapalı çekeceksiniz. Bakalım hangisi önce?
Ali ya.
İlk ben. Açmayacağım. Açayım mı?
Şimdi artık seçtikten sonra.
Ben konser çektim.
Sen en sonsun Alya.
İlk ben. Ortayım.
Orta Aliş'le Şeyma. Zeynep'le Alya, en son Alya. Şimdi se evet, Şeyma başlayacak.
Ben ortayım değil mi?
Şeyma'dan sonra Aliş, Aliş'ten sonra Zeynep abla, en son Alya.
Ya.
Sana ne çıkmış bir bakalım Alya?
Korsan. Korsan.
Korsan çikolata çıkmış. Aliş'le Şeyma'ya aslan çıkmış.
Ben biriktireceğim. Aslan.
Zeynep ablaya kurbağa çıkmış.
Çok komik.
Şimdi hadi bakalım.
Ben de kurbağa aldım. <laughs>
Bir güzel bir oyuna başlıyoruz. Ne yapıyoruz Zeynep?
E, balonumuzu şişireceğiz.
Nasıl şişireceğiz?
Karbonatla.
Tabii hayır, biz helyum gazsız balon yapmaya çalışıyoruz değil mi Zeynep?
Evet.
Bakalım olacak mı? Bir deneyelim bakalım değil mi Alya?
Yeterli mi?
Yeterli bence.
Yeter yeter.
Yeterli mi?
Merak ediyor musun Ali? Nasıl olacak?
Evet. Ben çok merak ediyorum. Ay çok heyecanlıyım.
Kim? Şeyma başlıyor değil mi önce yapmaya?
Evet.
Şeyma yap bakayım.
Ee, sonra Ali, sonra ben.
Evet. Bakalım Şeyma'nın balonu nasıl olacak? Çok güzel.
Bu da benim. Bu ne ya?
Şeyma.
Merhaba. Buyurun.
Şeyma sence olacak mı?
Bence olacak.
Bakalım gerçekten havaya uçacak mı? O iyicene şiştikten sonra Şeyma alıp şişiriyorsun.
Tam dur, ben tozum.
Sonra havaya bırakacağız. Bakalım gerçekten uçuyor mu? Aliş dur Aliş.
Aa!
Dur. Ya öyle değil, yapma öyle, devrilir. Hayır.
Yapma, dur dur.
Hayır yapma.
Nasıl oldu?
Çok güzel şişti.
Benim sayılır. Kedi gibi buraları.
Evet. Şimdi onu alıp sen onu şişirebilir misin Şeyma?
Şöyle.
Sen alabilir misin peki?
Alabilirim.
Hemen al bakayım.
Ya şey sönerse?
Gülsüm sen yardım etsene. Sön, sönsün bir şey olmaz, şişirecek bakalım gerçekten. Havaya uçacak mı? Deneyimiz oluyor mu?
Benim suratıma gelirse.
Biz çok güzel bir deneyim yapacağız. Hadi Şeyma. Şişir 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 Şeyma. Bir de patlıyor mu Şeyma? Çok komik olur. Alya'nın bir kere patlamıştı değil mi?
Ha evet.
<laughs> Sıra sende mi?
Sıra bende. Hayır hayır.
Hayır. Ali işte.
Hayır işte sonra bende. Sonra
Aliş'ten sor. En son Alya yapacak. Alya'nınkini çok merak ediyorum.
en sonki şanslı diyebilirim.
Alya bir bana bakar mısın? Çok merak ediyorum nasıl yapacaksın?
En son ben yapacağım.
Tamam Şeyma. Şeyma ver annem bağlasın bakalım uçacak mı gerçekten?
Ben karmadan tadı geliyor.
Karbonat.
Ben denemek istemiyorum.
Şişireceksin, yapacak bir şey yok.
Ay Ali şimdi dur. Ama Ali dök. Aa.
Aa, hani uçuyordu?
Ali alsana. Şeyma iki deneyi güzel oldu.
Ama uçmadı.
Aa.
<laughs> Sıra Ali işte.
Ali işte.
Dur Ali. Bekle, bekle, bekle.
Dur dur dur. İlk önce.
Aliş'inki mavi.
Ali dök bakalım.
Dök bakalım Aliş, Aliş.
Kaliteli. Ali. Lan.
<laughs> Dur Ali.
Benim balonum çok kötü oldu. Boy.
Aa.
Konsol gel.
Olmadı Ali.
Ya şişsene. Şiş.
Şişmez artık Ali'ninki.
Ah.
Ne yapalım Ali?
Şişirmeyi denesene.
Onu bir su çalkalamamız gerekiyor. Şişemiz bir tane olduğu için.
Hop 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 gamsa.
Ali'nin tipine bak.
Ben yapacağım. Ya bu benim. Bu benim. Bu benim.
Ali.
Efendim.
Bir daha deniyoruz Ali'ninki. Bakalım bu sefer olacak mı?
Evet.
İkinci denemeyi de çok güzel oldu.
Hop. Bu ne lan şiş?
Bırak bakayım, bırak. Ali niye öyle yaptın? Ne güzel şişiyordu ya. Sen ne yaptın Ali?
Ben de. Hayır.
Sıra Zeynep ablada.
Sıra Zeynep'te. Sıra bende. Ben dolduracağım.
Sıra Zeynep ablada.
Ben de.
Ben
Tamam, sonra Alya'da.
Tamam. Sonra da Şeyma'da.
Tamam, önce Zeynep abla yapması gerekiyor ya. Tamam mı?
Biraz yaklaş.
Hadi bakalım. Bakalım Zeynep'in nasıl olacak? Hadi Zeynepciğim, bakalım bakalım bakalım.
Al al iyice.
Boşalt içine Zeynep. Boşalt boşalt boşalt.
Dur elleme.
Ali şelleme. Ya ya teyzeni de. Bakalım prenses nasıl yapacak? Çok merak ediyorum prenses nasıl yapacak.
Ay.
Ali ne yapıyorsun Ali? Ali nasıl, ne yapıyorsun sen Ali?
Aliye nasıl şişirdi?
Ali hadi bakalım, dur ben Ali'yi çekeceğim.
Bu kadar oluyor.
Ben Ali hadi bakalım.
Şöyle dök bakalım.
Ben şimdi Ali'yi çekeyim bakayım Aliye nasıl yapıyor.
Ali bak.
Aliye çok güzel oldu. Aliş dur, Aliş dur, Aliş dur, Aliş dur. Aa, kediye benzedi Aliye'ninki.
Evet, kulakları falan var. Anne şarkı söyle. La la la. La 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 la.
Delirmeyin, delirmeden. Aliye bir dur Aliye.
La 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 la. Ben de söyleyeceğim. La la la. Hayır. La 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 la.
Aliye. <laughs> Ne nedir? Ne kadar güzel oldu. Aynı kediye benzedi Aliye. Sana benzedi o.
Oy, çok sert.
Evet. Zeynep abla seni yerine şişirsin mi? Bakalım uçuyor mu gerçekten?
Alo.
Ama
Alo. Şişireyim mi Ali? Çıkaralım.
evet.
Biraz yardım.
Bakalım.
Zilim var, zil çalıyorum.
Sonra Aliş mi yapsın Şeyma? Bence Aliş yapsın. Şeyma'nınki güzel oldu. Şeyma sonra yapabilir.
Ee, ama onlara göre değil mi?
Dur Aliye, dur Aliye, dur. Aliye, Aliye bak bak Zeynep abla senin balonu şişirdi. Ne kadar güzel oldu.
Anne sonra yine de oldu ama, ama benim de olmadı. Yeterli mi?
Seninki çok güzel oldu. Evet çok güzel oldu değil mi?
Karbonat tadı geliyor.
Bir bağla bakayım, havaya uçur bakalım uçuyor mu?
Bağlayabilir misin? Bağlamayı bilmiyorum. Bence bunu böyle açınca bırakıyor. Yani gökte havalanması lazım.
Evet. Şu mavileri bir de yapalım değil mi Zeynep? Çok güzel olmuştu o.
Evet, bunlar daha iyi ya, kaliteli.
Ay ay ay.
<laughs> Karbonat tadı. Bunlar kalitesi.
Aliye bekle. Aliye, Aliye.
Bunlar. Uçuyor mu?
Ay.
Evet. Uçmuyor, normal balon.
Uçmuyor ya.
Bunun havada kalması lazım.
Bir de şu yeşille kırmızıyı deneyelim bakalım onlar olacak mı?
İlk Ali yapsın bence. Bence bir daha seçelim mi?
Bence de. Bence Ali yapsın.
Ben yapmak
Sonra da Şeyma ile Zeynep yapsın.
değil. Ben şey ben kendime değil.
Şeyma yapabilir.
Yürü git. Bakın uçsana be. Ali. Latin.
Aliş bakalım. Aliş, Aliş, Aliş.
Uç. Bir bakalım da. Uç. Hop. E buna burada delik var. Kapattım ben parmağımı.
<laughs> Olaylı Aliye. Ne yaptın sen? Şeyma sen yap bakayım.
E burada bu kaldı.
Ali maviyle deneyeceğiz. Maviyle bir şey olmaz.
E bu, bu sıkıştı.
Tamam bir şey olmaz, kalsın, onun üstüne geçirebilir annen.
Ben
Üstüme sıçradı. Bir daha yapacaksın Ali.
Ali bir daha yapacaksın Ali.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çok komik oldu.
Ama o baksana Ali'nin da bir kere öyle yırtılmıştı.
Ben bunu istiyorum. Ee.
Evet sıra sende.
Alya, bir daha seni hiç sevmeyeceğim.
Ne oluyor Ali?
Boş ver artık, boş ver.
Hadi bakalım Şeyma yapacak şimdi.
Ben kaç.
Bak bak bak. Salatalık gibi oldu Ali Şeyma'nınki.
Hıyar gibi oldu.
Ali dur Ali dur Ali dur Ali dur.
El.
Ali ellemeyin ya.
Dur,
Bakalım.
Ya bu hıyara benzedi ya. Hıyar. Alya elleme ama. Bu gece lambasına benzedi.
Ali hoş elleme. Biz onu bakalım şişirelim, o uçacak mı?
Sanki dudakları. Anne. Yardım lazım. Ben şişireceğim.
<laughs> Gülsüm çok heyecanlandı. Hadi Şeyma, hadi Şeyma. <laughs> Şeyma. Şeyma.
Baba gel.
Şeyma ne oldu ya?
Gel.
Ali sen...
Uh-oh.
Zeynep.
Uh-oh.
Zeynep sen onu şişirsene artık, o olmaz. Şişir kızım onu. Şişir bakalım, onu havaya atalım, oluyor mu? Uçuyor mu?
Tabii. Çok geliyor ya. Ağzıma sokamıyorum ki. Dur ben sokayım.
Dur dur Zeynep abla şişirsin.
Ağzım yandı ya. E, ağzımdan kaçıyor bu. Ben şişiririm.
Zeynep ya.
Evet.
Bir balon şişiremedin.
Ben şişirebilirim. Ben de şişirebilirim ama o geldi.
Dur Zeynep abla şişirsin dur. Ya inanmıyorum Zeynep ya, yemin ediyorum sana. O, tutun bu da uçmasın.
Ben kaçıyorum.
Bu Aliş'in bakalım bu sefer nasıl olacak.
Tutmana gerek yok. Şimdi, ay patlıcan çıkıyor bunun içinden.
Kaçın.
Ay daha eşeğe bir şey diyeceğim. Bu saçı gibi, bu da şurası gibi olmuş.
Ah. <laughs> Bu niye böyle oldu?
Bonus yap. Bu kalktı.
Kaldı mı?
Sun. Alır. Alır mısın?
Olmadı, bu da olmadı.
Ay,
E şişirelim. Şişirelim. Neredesin?
gerek yok kızım, şişmiyor ya.
Oraya basayım. Orası da şişiyor böyle.
Çok güzel şişebilirdi. Azdı karbonat o yüzden. Aliş.
Şuraya bas.
Aliş.
Uy.
Ali sen ne yapıyorsun?
Merhaba.